Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber video çekeceğiz. Ve hemen kendimi açıyorum. Bu arada YouTube'a like ve abone olmayı unutmayın. Rodin arkadaşımız arkadaşlar yüz altı abone olmuş. Ona bayağı mutlu oldum. Ama kendi fotoğraflarını kapatmış. Ama ben kapatmayacağım yaptım. Ben kapatmayacağım. O yüzden e, arkadaşımızın resmini göstermiştim zaten bir tane videomu. Bütün videolarını silmiş. Benim videolarımdan bakabilirsiniz arkadaşımın resmini. Şimdi e, gelin zaten arkadaşlar bir şey diyeceğim. YouTube'a like ve abone olmayı unutmayın. Unutmayın. E, bugün YouTube'a bakacağız. Zaten yani YouTube'a bakacağız bugün. YouTube'da e, benim şeylerime bakacağız. E, Fatih'le ben. Boş ver. Bunları boş ver. Bir dakika. Heh. Fatih Seymen otuz dört altmış dokuz hemen basıyoruz. Hemen. Evet arkadaşlar, bir tane videom bayağı like almış. Bunu e, hemen izliyoruz. Hele yirmi üç aboneymiş mi hala? Hmm. Adımı görmüşsünüz değil mi? Bakayım. yüz kırk beş like. Şans. Benim bile o kadar videom like gelmedi. Hmm, benim videolarıma bakacağız. Dur bir dakika, açıyorum arkadaşlar. Açıyorum. Videolarım buradan şey yapıyorsunuz. Buradan şey yapıyorsunuz. Sonra abi yapma ha. Bunlardan geldi la. Videolarınıza basıyorsunuz. Bunu buraya getir. Japonya beş like gelmiş. üç yorum. altmış iki like gelmiş. on yedi. Bakayım. Arkadaşlar bakayım. Ee, Japonya. <laughs> Evet, bu videomu yorum yazmışlar. Ben biliyorum. Arkadaşım yorum yazmış bana. Ona da teşekkür ederim. Ee, bu neymiş? Heh. He bunu. Buna niye çok like gelmiyor? Ben bunu anlamadım. Evet. Hadi. Ben beceremiyorum söylemeyi. <laughs> Ee, niye buna çok like atmıyorsunuz? Yani güzel güzel videolar atıyorum. Like falan geliyor. Ama bakın buna da çok like gelmiş. Tabi gelir. Buna yüzde yüz gelir yani. Bu arada en çok like alan benim diye. Ee, İnşallah arkadaşlar yüz abone olabiliriz. Başarırız, başarırız. İnşallah yüz abone olabiliriz. Abone olursanız sevinirim bu arada. Haberiniz olsun. Dreamon. Dreamon. <laughs> Boş ver Dreamon. yüz videom var arkadaşlar. Çünkü bugün yapacağız. Bugün resimlerime bakalım. Çünkü bir video, videolarımın hepsini göstermiştim. Bugün biraz. Ee, ha, bakalım. Evet. Ah. Onu Bu, bunlar da bizim sınıf arkadaşlar. Bunlar ben. Bu, ben de Edirne'ye gittim bu arada arkadaşlar. Edirne'de fotoğraflar çekildim. Bir gün edit yapacağım tabii. Kendime. Ee, başka ne varmış? Fenerbahçe falan falan filan. Bu neymiş? Dur bunu YouTube'a ekleyebilirim. Dur bu neymiş ki? Bu ne? Dur bir dakika. Bu ne? Ee, arkadaşlar bu arada bildirimlere ve yorum yazmayı unutmayın. Açmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Yazın. E, bu şarkı yani. Ha. <laughs> Bunu ben yaptım arkadaşlar.
Şunu şuraya koyalım. Ee, başka ne var mı? Kaç bir var. Bunları hep biliyorsunuzdur. Var bunlar da. Var bunlar zaten. Bunlar da var. Ee, Dream da var. Bu ablam. Bakın bunların hepsi ben arkadaşlar. Şu ben. Şu ben. Şu ben. Şu ben. Şu ben. Bu ben. Bu ben. Bu ben. Bu ben. Bu ben. Neyse. Eee bu neymiş? Ne bileyim ben. Başka ne varmış harbi? Mobizen. Mobizen yok ki. Ha, Mobizen yok ki. Mobizen harbi yok. Deve kırmızı. Bunlar bizim okul zaten. Şimdi arkadaşlar e, ne yapalım? Hangi uygulamaya bakalım? Bunları sonra yapacağım. Instagram'ım var. Başka bir sürü şeyim var. Arkadaşlar zaten video çektiğim için tabii YouTube olur. YouTube e, iyidir. Bu arada arkadaşlar bugün de soru sorabilirim size. Falan filan yapacağım öyle. Tabii arkadaşlar yüz abone olabilirsem. Olmazsam da böyle yapamayacağız. yüz abone olacağız. Başaracağız. Başaramamışız zaten. Ha. Neymiş ki bu? Evet. Videolarınız. Hemen başlayalım. Evet. Bugün videolarımı izleyebiliriz ha, gerçekten. Bu arada arkadaşlar bura benim ormanlı evim. Ormanlı evimde bir tane köpek gelmişti. Onu izleyen var mı gerçekten? Onu izlemişsinizdir. Dur şunu şuraya koyayım. Ee, bugün videolarımı izleyeceğiz bir kere çünkü hep kısa videolarımızı izlemiştik. Ee, e, bugün şeyler uzun videolarımızı izleyeceğiz. Ne varmış? Abone olmayı unutmayın. Ah. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu arada hep burada sinek var, hiç sormayın. Neyse.
Abi. Bir şey diyeceğim de. Aa. Ne oluyor lan? Bir şey diyeceğim de. Aa, Rodin'le konuştuk. Arkadaşlar burada burada arkadaşımın resmi. Rodin Deniz Atik arkadaşımın resmi. Bakın. Bu işte. Bakın arkadaşlar. Arkadaşımın resmi. Dur bir dakika. Bakayım. Ha, bu arkadaşlar. Bu arkadaşımın resmi. Ha. Bu da ben tabii. Bunun tabii. Beni şu an görmüyorsunuz yani. Ne diyeyim size? Abi. İnşallah arkadaşlar e, çocuklarınız varsa, okula gidiyorsa inşallah çalışkan olur. Olur. Zaten okulun bitmesine bir hafta kaldı. Mutlu olabilirsiniz yani. Ben çok da mutlu değilim. Çünkü okul kapanıyor ya. Neyse. Süper. Bugün konuş futbol oynadık. Futbol oynadık. Neymiş bu?
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle futbol oynayacağız. Bugün şey de kaktüs de oynayacak. Karşınızda kaktüs. Dur. Ben şey açayım.
Ee,
Neydi adı?
bunu ne zaman çekmişim?
Bunu açayım. Bizden yani.
Tabii izleyeceğim. Ben de izleyeceğim zaten.
Biz bugün sizlerle beraber
Burada niye ben nefes alıyorum?
futbol oynayacağız. Tamamdır. Futbol oynayacağız.
Ee,
Ee,
he pilates toplamı.
ben burada kaleciyim. Dur, siz görmüyorsunuz ya.
Ben orada
Özel bir plan kurdum. Şu var ya. Tablet bunun üstünde dur. Ay. <laughs> Olmadı planım. Yok abi olmadı. Neyse. Suyun üstüne koyayım. Heh. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar burada ben, ben Messi kaleci. Arda Güler burada. Ben de buradayım. İlk top düşüyor.
Arda Güler biraz saçma olmuş bu diyor.
Evet. Fatih. Fatih. E, Messi Fatih atıyor. F, e, daha şey açmadım.
Ee.
Ha. Kaktüs açmam lazım. Kaktüsüz oldu. Evet, Fatih atıyor. Fatih de kaktüsü vuracak. Atıyor. Gol oldu mu? Olmadı. Ve
Kaktüs tabii benim dediğim aynı şeyi yapıyor.
Ve ve şimdi kaktüs atıyor arkadaşlar bakın. Oh! Messi. Messi senin gibi ben ne yapayım ben seni ya? Gol yedi ya. Gol yedi. Adam gol yedi ya. Neyse Messi bana ben Arda Güler'e Arda Güler gel bakayım buraya.
Saçma yapmış burayı. Saçma olmuş. Artık hepsini izlemek zorunda değilim herhalde.
Messi.
Neyse. Başka da varmış ki videom. Hep kısa video çekmişim arkadaşlar. Çok videom yokmuş. Öyle baksana. Bugün bir yıldır. Tabii arkadaşlar bir sürü kağıdım var yani. Bu arada hemen bana abone olmayan kişiler hemen abone olsun.
Evet. Selamun aleyküm.
Bakıyorum buradan kim abone değil.
Bugün sizlerle kağıtlarımı göstereceğim. Yani bir sürü resim yapmışım.
Tamam. Hadi göster.
Ağzı yok bunun. Niye ağzı yok? Bu da böyle ayrıca.
Cleaner.
Ee, plate'imi yapmışım. Devam var. Bunu yapmışım. Bitmedi.
Başka ne?
Bunu yapmışım bakın.
Dedim Anges.
Ana ben bunu e, evimde yapmışım ama.
Bu arada arkadaşlar Huggy Wuggy yasaklandı. Bunu
Bakın red.
bu arada Rainbow Friends iki de çıktı.
E, bu neymiş? Bu da e, şeymiş ha. E, bu neymiş? Oha bunu ne? Buna bayağı emek vermişim. Aynen emek verdiysek bana teşekkür falan edin. YouTube'a like atın ya. O kadar emek vermişim. Bakın sizin için bunları yapmışım. Baksana bir yıldır. Bakın neler yapmışım.
O Rainbow Friends.
Baksanıza abi.
Ben arkadaşlar adlarını bilmiyorum ama ben yani neymiş o?
Oo bu neymiş? Ana bu ne? Daddy Nesi yapmışım bakın.
Dead Long Last. Ben, o, öbürü neymiş?
Huggy Wuggy yapmışım. Huggy Wuggy bayağı büyük yapmışım ha. Büyük değil mi?
Tabii büyük olacak. Ama yasaklandı.
Böyle bir şeyler yaptım arkadaşlar. Bunların adlarını bilmiyorum. Gerçekten, gerçekten varsa siz yani söyleyebilirsiniz. Chica yaptım bakın. Chica bayağı küçük olmuş.
Aa bayağı güzel yapmışım ha.
Five Nights Freddy'deki Chica yaptım. Aynen Freddy'ye bak Freddy'ye. Freddy bebeğini yapmışım. Bu ne lan? Bu ne? Ana. Bu ne lan?
Bu neymiş?
Neyse tövbe tövbe. Bakın Monty yapmışım. Bence yakışıklı duruyor.
E, bu kız bu.
Aa Freddy arkadaşını yapmışım bakın.
Aa Bonnie yapmış.
Bayağı iyi gidip bir sürü şey yapmışım arkadaşlar.
Beğendim la. Beğendim.
O kadar emek vermişim sizin için.
Gri. Bu ne Huggy Wuggy?
Bakın bu YouTube'a kırk beş olmamıza bayağı çok az kaldı. kırk beş olabilir. Hem ondan sonra elli falan olabiliriz.
Evet, kırk beş ha, bayağı eski.
Sizin için kırıklarımı gösterdim abi.
Bu bayağı eski. Ben daha seksen dokuz aboneyim lan.
Bakın.
Ee, Foxy.
Bunun adı, bunun adı neydi? Ben bunun adını unuttum.
Foxy.
Fortnite Miss Freddy'de vardı bu.
Foxy. Diyebiliyorum arkadaşlar. Başka da olabilir.
Bu da turuncu işi.
Turuncunun el feneri gibi yapmışım.
Turuncunun altı kırık vardı.
Bu arada arkadaşlar o ses A T V'lerin sesi.
Aa, Banzo Bunny yapmışım. Bakın. De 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 de.
Oğlum yasaklandı ya.
Neyse.
Yasaklandı.
Dedemin Grace'in bozuk halini yapmışım.
Evet, bozuk halde.
Koyalım şuraya. Banzo Bunny'nin abisini yapmışım. Bakın. Neyse.
E.
Bu bilmiyor. Bu ne lan?
E.
Boğazı kopacak. Bakın arkadaşlar bunun böyle bir şey var. Aa, turtul.
Tamam, bayağı dedik ya. Değil mi arkadaşlar? Eğleniyoruz bugün. E, bu neymiş? Bu neymiş? Bugün konuştuk ne?
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle e, oyun oynamayacağız ama.
Evet, bura arkadaşlar, buraya bileni söylüyorum.
Ama güzel bir şeyler yapacağız, konuşacağız.
Bura balkon tabi. Bura balkon.
Evet şu an o evet şey profilimi açıyorum.
Balkon işte. Siz bilmediyseniz e, yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar.
Şu an nerede olduğumu tahmin edin.
Ama ben bakamıyorum.
Bu arada YouTube'a like atın, abone olun, bildirimleri açın.
Telefonumdan bakabilirim. E, baksanıza.
E, nerede olduğumu da yazın arkadaşlar.
Bu ben. <laughs>
Burada nereyse yazın hemen. Çok kolay zaten. Ee,
Bu yedi yaşında mıydım burada Allah Allah.
bugün sizinle
Oğlum bura balkon.
konuşacağız arkadaşlar.
E.
Ee, YouTube'a bakalım hemen.
Okey.
Ben ee, bu arada YouTube'a like gelirse e,
Oğlum biz haritayı niye açıyorum ben? Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bir dakika. Heh. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Biraz sabret kafayı yiyor. Evet. Devam. Devam devam. Devam hadi. Devam edelim.
e, bu arada YouTube'a like gelirse, abone gelirse e, bin abone gelirse arkadaşlar Roblox'ta bir tane oyun oynayacağım.
Hmm. E. Bin.
Oyunumuzun ismi hmm, neydi adı?
Boy bir oyunu. Bu arada arkadaşlar onu yanlışlıkla bir, bir demişim.
Roblox, <laughs> Roblox'taki oyunumun ismi Boy Pirana.
Bin olacaktı o. Bin.
Yani boyu kocaman. Şu an ben oyun bayağı oynadım.
Bin, bin olacaktı. Onu yanlış demişim.
Bir küsür az kaldı oyun.
Bir abone zaten o.
Yani bu kadar da yani değil yani. Bir küsür az kaldı.
<laughs> Bir
Bir küsür az kaldıysa Tabii YouTube'a like atıp abone olun. Yoksa bu video gelecek.
Bir küsur tabii yüzde yüz olamam.
Bence güzel video.
Ben daha seksen dokuzum oğlum.
Siz de oynayabilirsiniz.
Yani seksen dokuz aboneysem bir küsur nasıl olur?
Oyunumuzun ismi Energy Board. Evet, siz biliyorsunuz.
Belki e, otuz altı yaşında olabilirim.
Bazı kişiler biliyordur. Şey yazın. Yorumlara yazabilir.
Bir küsur. Bir kere diye olabilirim belki.
Yorumlara yazabilirler.
otuz altı yaşında olabilirim belki bir kere.
Adı, e, şöyle adı falan filan diye. Hmm.
Ah. O en iyi sensin. <laughs> Evet. Bu arada bütün videolarımı izlemeyeceğiz. Haberiniz olsun. Başka ne varmış? Ee, başka çok bir şey yok arkadaşlar. Diye evet. Bugün videomuzu burada bitiriyoruz. Ama belki devam edin. Şu neymiş? Şunu izleyelim. Backrooms'a düşersek ne olur? Hadi. Finali bununla.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle böyle futbol oynayacağız.
Finali bununla yapalım. Bitir, bitirelim böyle.
Evet, bugün şey de kaktüs de oynayacak. Karşınızda kaktüs.
Onun şarjım yok.
Ben şey açayım.
Burada biraz var ama.
Neydi adı?
Eee şarjım yokmuş.
Bunu açayım. Biz izleyin yani.
Hmm, bir sürü şey varmış. Evet.
Biz bugün sizlerle beraber
Ve bugün finali bununla yaptığımız için YouTube'a bol bol like ve abone lazım.
futbol oynayacağız.
Biraz tablet kafayı yiyor tabi. Tablet çok izlediğimiz için biraz şey yaptı. Görüşürüz arkadaşlar. Ee, e, heh. Şimdi arkadaşlar YouTube'a bol bol like atın. Ee, abone olun bol bol. Bildirimleri açın. Yorum yapın. Hemen bakıyorum. yüz abone olmamız az kaldı. Sonra devam ederiz. Görüşürüz.